Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark Ragnarok'un 6. bölümüyle karşınızdayım. Evet, arkamda görebileceğiniz üzere bir Spino aldım. Nasıl ama? Çok yakışıklı bence. CM statları hemen bulalım. Senin deniz altında hıza ihtiyacın olacak kardeşim. Şimdi, dediğim gibi bir tane Spino aldım arkadaşlar. Yani bir tane de şurada alınıyor galiba hala, bakalım. Ya da uyanmış lan o. Bir tane daha alıyordum. Uyanmış ama. Çoktan. Çoktan uyanmış. Yani geç kalmışım azıcık. Dur, bekleyin 2 dakika, şu çözünürlüğü bir düzelteyim. Dokular epik'te olması. Gökyüzü kalitesi. Azıcık daha arttır şunu. Uygula, kaydet. Epik yap. Ha, dur, doğru. Epik. Yani yüksek. Epi. Yüksek. Uygula. Kaydet. Ortada kalsa en iyisi. İşleme sonrası. Görüş mesafesi, yeryüzü kaplama. Neyse, bu kadar da kalsın. Birazcık da arttır seni. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Dediğim gibi ben bir tane Spino aldım. Onu kasmayacağız ama bugün. Bugün dolaşma günü olarak adlandırıyor. Bugünü dolaşma günü olarak adlandırıyorum. Ve ben haritada gözükmüyorum. Yani çok güzel. İyi misiniz? Siz ne yapıyorsunuz? Gelin hatta sizinle şu loot'u açalım baya. Ne çık? Oo! Bunun hasarı iyidir bak. Onun hasarına bakalım. Oo, bak çok iyi bak. Bu benim işime tam da yarayacak şey. Allah arkadaşlar şu anda Valla. Benim hayatımda en güzel günü olabilir. Bunu nereye yerleştireceğim? Kılıcın yerine. Lan kılıç ne işime yarar bu saatte? Ne geldiğini gördünüz mü ki? Yani kılıç ne işe yarar bu saatten sonra, değil mi?
Evet.
Ha?
Al bunu. Bilgisayarı şey yapma, dokunma.
Daha video çekiyordum bir right. Evet arkadaşlar. İyisinizdir herhalde diye düşünüyorum harbi. Ne yapıyorsunuz günlerden beri? Yani en azından hafta olmuştur. Daha yeni bir tane video yolladım açıkçası. Birkaç gün önce sanırım. Ama hala yani 30 Ağustos'ta dediğim gibi. 30 Ağustos değil, bugün 29 Ağustos. Yani dediğim gibi 30 Ağustos'ta yayınlanacak o map'ın şeyi. Yani yarın. Yarın o map'ın demosundan çıkmış halini görebilirsiniz şeyde. Kanalımda map'ın linkini, indirme linkini göreceksiniz. İyi misiniz? Nasılsınız? Kötü müsünüz? Hasta mısınız? Hastaysanız geçmiş olsun. Olsun. Dalga geç. Ana bu ne lan? Oğlum senin burada olman gerekmiyor ki. Oğlum sen extension'ın şey değil misin? Oğlum ne yapıyor lan bu burada? Vallahi şu an hiçbir fikrim yok. Hiçbir mod bile şey yok şu anda bunlarla ilgili. Şeyde oyunda. Ama bu var. Ne yapıyor lan bu burada abi? Oğlum onunla ilgili bir mod bile yok, biliyor musunuz? Ciddi mi? Onunla ilgili bir mod yok. Adamın ilgili olmadığı mod. Onun modu şeyde. Ben burada şey takmadım. Reusable Plus modunu taktım. Ondan sonra S Plus modu yok. Yok, onun dışında başka hangi modlar yok? Yok. Kibble Vending Machine modu var. Bak onu göstereyim size. Ha bak çok XP puanı varmış. Ben bir şey açmamışım demek ki. Demek ki aptalım lan, ben niye bir şey açmadım? Biliyorsunuz Cursed Before Cursed Cage Trailer diye bir tane map'ın trailerını yolladım. O map şeyi anlatacak. Neydi o size? Cursed Cage map'ın yayınlanmadan önce ne olacağını anlatacak. Bu yüzden onu bayağı erteledim. 5 Eylül'de falan yapacağım onu şeyini. Cursed Cage'i erteleyeceğim. Yani şeyde görürseniz siz de hani 5 Eylül'de demeyin açıklamada görürseniz. 5 Eylül değil artık. O. Ay 30 Ağustos'ta değil. 15 Ağustos'ta, yani zaten geçti o gün. 5 Ağustos geçti bile. Şimdi 5 Eylül'de. 5 Eylül günü. Ya 4 Eylül gününe 5 Eylül lan. 4 Eylül günü mapı koyacağım. İnternette oynayın demosunu. Demosu bana göre güzel oldu. Yaptım, yapabildim yani. Sizden istediğim tek bir şey var. 1.17 sürümünde oynayın. Yani başka sürümde oynamayın.
Oynarsanız hata verebilir. Yani 1.15 15 1.16.5'te oynamayın. Ben de şuraya yazayım. Kibble. Dur lan, büyük harfle yaz. Kibble. Kibble Vending Machine Plus. Bu metal isteyen. Metal yapacağım ben, metal isteyeni. Coin isteyeni yaparsam şimdi fazla bir şey çok şey ister benden. Yani coinleri yap. Ben denedim o modu arkadaşlar. Yani coinler çok şey istiyor. Buradan geçelim, yanalım bir. Ölümün yoluna girmeyelim. Burada ben direkt çıktığımda zaten ölü bulunurum. Evet. Burada hala şu deri zırhtan bir kurtulamadım ya. Baksanıza hala. Ama en azından yükseltme yaptım deri zırha. Ha, iyi geldi. Yani ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Güzel video diyor biliyorum. Ya uzun süredir evet görebileceğiniz Giga. Giga işte bak bu Giga. Adından Giga. Ne kadar <laughs> 5 kere Giga söyledim. Değil mi? Bu yüzden en azından video uzadı. Olmadı. Zaten daha 15 dakika bile olmadı. Yani. İyiyim. Dediğim gibi yani birazcık sohbet edelim sizinle. Bugün bir kuş burunlu aldım. Ne kuş burunlu dediğim uzun burunlu. Burunlu bir tane spino aldım. Zaten spinoların burnu uzun oluyor. Ağzı ya da burnu mu neresiyse artık orası. Neyse ben oraya ağız diyeceğim. Buruna da benziyor çünkü. Çünkü iki tane delik var orada. Diye nefes almak için. Diye nefes almak için. Oh diye nefes almak için. Tabi spinolar böyle nefes bile almıyor. Ya benim gösterdiğim şekil normal bir insanın nefes alması bile değil. Arkadaşlar yorumlara yazın, siz böyle mi nefes alıyorsunuz? Oh, yoksa böyle mi? Diye mi? Diye mi? Nasıl nefes alıyorsunuz, yorumlara yazın. Siz biliyorsunuz hangi ev daha güzel videoları yolladım. 3 tane, 3 part halinde. Valla burada bir tane daha olması lazım ha. Neyse boş verin. Benim dinozor bir dinlesin. Ben size o sırada yeni şeylerimi göstereyim. Yeni eşyalarımı. Şey için kurşun ürettim, tabanca için. Hani bulmuştuk ya bir ara tabanca. Ya siz görmediniz herhalde de orayı gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben de unuttum çünkü. Ya bulduysak en azından hangi bölümde olduğunu söyleyin. Ben bir kontrol edeyim o bölümü. 5 tane bölüm var lan zaten diyeceksiniz. Nasıl bulamadın diyeceksiniz. 5 tane bölümü de araştırmak zor bir şey. Yani şimdi her dakikasına saniyesine kadar araştırayım mı, ne yapayım? Yani güzel güzel yani. Bir gün sonra kesinlikle 7. bölüm gelir. 6. bölümden bir gün sonra. Sadece bir gün sonra. Bir gün, bir gün, bir gün. Yani devam edecek artık Ark Ragnarok bölümlerinin devamı. Devamına başladım.
Her gün gelmeyebilir Ark Ragnarok. Ya artık her gün video gelmeyebilir. Çünkü yani okullar falan açılıyor. Ben de okula gideceğim sonuçta. Daha 18 yaşında falan değil. Daha lise, üniversiteyi bitirmedim ki. Evet yani daha video yani gelir. Hafta sonları yine video gelecek. Buna emin olabilirsiniz. Garanti verebilirim bak bunun hakkında. Hafta sonu yine video gelecek. Hafta sonu dışında hiçbir gün video beklemeyin. Ya belki koyarım internete telefona geçtiğim zaman. Ama onun yerine bu sefer artık şeyle görüşeceğiz. Yani 15 tatile bir videolar atmaya başlayacağım. Yani bir girelim tabii 15 tatile girebilirsek. O zamanlar iyi videolar gelebilir. Yani iyi dediğim fazla video gelebilir o zamanlar. Ve ben burada bir tane abi Giga vardı. Nerede o? Yok galiba. Benim en sevdiğim, Ark'taki en sevdiğim dinozorlar hep Giga olmuştur. Ark'taki, benim bildiğim Ark'taki ilk aldığın en güçlü olduğu en güçlü dinozordur. Statları düşmediği sürece. Ya statları senin eğittiğin statlarıyla aynı olursa. Neyse bir tane varmış demek ki. Ya bir tane ya kısmetmiş. Bu arada eğitmeyeceğim ya. Eğitemem çünkü daha o kadar bir yüksek level falan değil. Hemen o kadar okum da yok. Onu eğitebilecek kadar. Buranın içine girmek istiyorum şu anlık. Tek yapmak istediğim şey o. Vallahi bakın baskın baskın, hemen herkes elleri kaldırsın, paraları atsın yerlere. Nereye baskın yapıyorum? Boş binaya baskın yaptım. Beni suçların hepsi tebrik etti şu anda kesinlikle. Evet arkadaşlar, hiç hayatınızda hiç boş binaya baskın yaptınız mı? Bunu da yorumlara yazın bak. Evet, boş binaya baskın, boş binaya baskın. Bu arada Awesome Teleporter'ı yapmıştım. Bunu hatırlıyorsunuzdur inşallah. Ya bunu bilirsiniz zaten. En son ne yaptığımı yani göstermişimdir size. O kadardan da can gitmez bence. Nasıl ama uçarak, uçup kaçarak ineyim. Neyse biz boş verelim daha yüksek leveline gidip şurada benim bulduğuma bak. Burada lan galiba. Bir dakika, burada bir yerde olması lazım. Bak ciddiyim. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Ama maalesef 7. videoda gösterebileceğim aradıktan sonra size. Ya da 7. videoda artık Allosaurus eğitilmiş gibi görebilirsiniz. O kadar Allosaurus görüyorum ki isim geliyor. Geliyor. Zaten ben şeyi eğlencesine gittim. Neydi o? Spino'yu. Normalde o bölgeye gidip abeyi kasmak için götürdüm o bölgeye. Spino bölgesi var yani burada. Burada Spino bölgesi. İşte oraya abeyi kasmak için götürdüm oraya abeyi. Ya siz görmediğiniz ama ben orada abeyi bayağı bir kastım. 144 olmuştu zaten. Eve geldik getirdiğimde abeyi.
Ve farklıları da eğiteceğiz. Yani hatırlarsanız birinci bölümde ev falan yapamadık. Yani ikinci bölümde size ev gösterdim. Bu arada ben her bölümden her bölüme değişik şeyler yapıyorum. Diyorum. Yani mesela 7. bölümde ne göreceğimizi bilemezsiniz şu an 7. bölümde belki. Belki bakarsanız bak bu dakikayı belki eğitmiş olarak görürsünüz beni. Yani o zor da azıcık yani. Daha o kadar güçlü falan. Aa! Ama 95. Ve belki bakarsanız belki harbi bak diyorum. Belki bakarsanız bir sonraki videoda buraya ev yapmış olurum. Buraya bir dinozor eğitmiş olurum burada. Yani ne olacağı belli olmaz dediğim gibi. Yani ben buraya gelip dinozor da eğitebilirim. Ya da buraya gelip şey de yapıyor olabilirim. Ne diyorum? Şu gigayı da eğitiyor olabilirim yani. Değişir. Ne yapacağım benim. Şu anlık belli değil. Belli değil. Bu bölümden sonra 7. bölümde ne yapacağım? Ama 7. bölümde emin olabilirsiniz. Bir dinozor eğitilmiş görürsünüz ya da daha bir gelişime uğramış olarak görürsünüz beni. Bu yüzden Giga'nın orada yapmayı planlıyorum. Görüşürüz. Daha eğitmedim ama yani öldürürse öldüremez. Öldürürse zaten tek atar benimki. Ki valla bu dinozor statları ne derseniz ayarla yanlışlıkla dediğim yani bilerek ben ayarları azıcık arttırayım derken ben bu ayar işlerinde kötüyüm yani. Bildiğin 3-4 katı arttırdım bildiğin statları, stat ayarlarını. Yani ben de sorguladım niye böyle geliyor acaba statlar. Ben ama ciddiyim yani bilerek yapmadım. Bilerek yapacaktım. Yani şey yapacağım, azıcık arttıracaktım. Küçük bir tane. Küçük azıcık. Ama azıcık arttırayım derken şey oldu, neydi o? Dediğim gibi fazla arttırdım yani, azıcık arttırayım derken fazla arttırdım. Ana o gözüm kör oldu, o neydi? Aa! O zaman aklıma gelen ilk fikir ben yapıyorum. Bu bölüm gelişeceğim. Bir sonraki bölümde kesin gelişim bölümü olacak. Bir sonraki. Minecraft, Roblox bölümleri de gelecek. Video stoklayacağım uzun süre boyunca. Şimdi evet ben şuraya çıkalım. Neyse bir görüşürüz diyeyim. Ondan sonra videoyu da kapatayım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.